En çok tehdit edilen altı meslek.
Ya çok sıkıntı bir durum. Önüne gelen herkesi tehdit ediyor zaten. Ama hukuk alanında çok olacağını düşünüyorum. Bence avukat vardır.
Hukuk alanından iki meslek var. Birisi avukatlar, avukatlar dördüncü sırada. Biri de hakimler üçüncü sırada.
Savcı sandım biliyor musun?
Savcılar listede yok.
Tabii onlar da savcı. Abi doktorlar vardır ya.
Aynen, zaten sık sık gündeme geliyor. Doktorlar listenin birinci sırasında.
Ameliyata giriyor yapamazsa.
Geçmiş olsun.
Öğretmenler diyeceğim, veliler tarafından geliyor olabilir.
Öğretmenler listede yok.
Politikacılar var mı? Siyaset tarafından.
Siyasetten milletvekilleri var. Garip ama listenin altıncı sırasında.
Anca Twitter'da tehdit ediliyordur diye düşünüyorum.
Ediliyormuş, listede var.
Polis var mı?
Polisler listede yok.
Hemşire?
Hemşireler de listede yok.
İpucu.
Futboldan var. Sürekli her hafta zaten konusu geçiyor.
Hakemler.
Hakemler aynen. Listenin beşinci sırasında.
Onları bu arada birinci sıraya koyarım ya.
Aynen, katılıyorum ben de sana.
Yorumcu var mı?
Yorumcu yok. Yine araştırmacı medya sektöründen.
Gazeteci.
Aynen, gazeteciler ikinci sırada.
Öldürülen gazeteciler bile var.
Hatta daha geçenlerde birinin ayağına sıkmışlardı. Liste bu şekilde oluşuyor.
Bence liste tartışılır ya. Hakemleri bire ikiye koyarım.
O zaman izleyenlerimize soralım, onlar ne düşünüyor? Sizce bu listede hangi meslekler olmalıydı? Sizce bu tehditlere karşı hangi önlemler alınmalı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.